Galatasaray ve Fenerbahçe, Türk futbolunun kalbi bu rekabette atıyor. Tarihin derinliklerinde kazınmış izler, günümüzün tartışmalı kararlarına kadar her şeyi masaya yatırıyoruz. Bu belgeselimizde, yüzyıllık tarihini konu alacağız ve bitti denilen maçların nasıl döndüğünü, tarihe geçen 7-0 ve 6-0 gibi skorların perde arkasını, hakem skandallarını, iki camianın bitmek bilmeyen psikolojik savaşını bulacaksınız. Özellikle şunlara değineceğiz. Tarihi farklar, hangi skor gerçek, hangisi efsane? Büyük tartışmalar, şike iddiaları, teşvik primleri ve unutulmaz federasyon kararları. Simge Anlar, Kadıköy'e bayrak dikme olayı ve Sulu Derbi gerçekleri. Tribün Savaşları, Aslan ve Kanarya'nın bitmeyen mücadelesi. Bu video, uzun zamandır süregelen rekabetin neye dönüştüğünü ortaya koyacaktır. Tarihte gerçekleşen önemli olaylar, taraftarların aşina olduğu ve hala hissedilen tutuklukların gerisindeki düşüncelerin paylaşıldığı bir kaynak olarak tasarlanmaktadır. Videonun sonunda, sizlerin düşüncelerini almak için yorumlara yer vereceğiz. Tartıştığımız sorulara cevabı vererek, taraftarların gözünden derbiyi daha yakından incelemeye olanak tanıyacağız. Türkiye'de en tartışmalı rekabetlerden biri olan Galatasaray-Fenerbahçe arasındaki efsane maçlara dair birçok anekdot ve belgesel vardır. Ancak çoğu zaman önemli olayları unutmakta ya da doğru açıklama verememektedir. İşte tam olarak burada size derbiyi anlatan en iyi belge gelir. Tarihte kaydedilen iki maça değineceğiz, 7-0 ve 6-0 maçlarının perde arkasını açıklıyoruz. Ayrıca bitti denilen maçların nasıl döndüğünü ve taraftarın ne durumda olduğunu açıklamaya çalışacağız. Galatasaray-Fenerbahçe derbi, Süper Lig'in en kalabalık maçı olan Kadıköy'deki Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşmasına temas eden videodur. 8.000'e aşkın kişi kapasiteli ev sahibinin sahada nasıl bir performans sergilediği ve karşı takımı Fenerbahçe'nin de ne gibi stratejiler uyguladığı açıklanacaktır. Galatasaray-Fenerbahçe derbisine girmeden önce bu iki takımın nereden geldiğini bilmek önemlidir. İşte hepimize tarihsel süreci anlatıyoruz.